İbadetler ağır değildir. Ancak günahlar kalpleri harap ettiğinde ağırlaşır. İstiğfar ediniz aziz Müslümanlar. Akıllı insan ne kendi sırrını ifşa eder ne de başkasının sırlarını sorar. Hazreti Ali radıyallahu anh. Mesafeli olmanın en iyi yanı budur. Kararlarını sorgulayamazlar, düşüncelerini yargılayamazlar ve sen izin vermedikçe hayatınıza dahil olamazlar. Doğruyu gördüğü halde düşüncelerini değiştirmeyenler cahillikleriyle mutluymuş gibi yaşarlar aziz dostlar. Lütfen düşüncelerimizi gözden geçirelim. Sevgiler, saygılar. Çok insan sildik, eksilttik. Can ciğer dedik, olmazsa yaşayamayız dedik. Ama yeri geldi onu da sildik. Kimse kendini vazgeçilmez sanmasın. Ödül ve ceza gününün tek hakimi Rabbimiz, ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Fatiha Suresi 4 ve 5. ayet.